Merhaba arkadaşlar, Serhat oyunda hoş geldiniz. Bugün sizlerle Whittle Score oynuyoruz. Arkadaşlar, hemen başlayalım. Tek kişi olduğum için ah, adam yiyor ya, yeniliyoruz. Hop, hadi hadi hadi. Öldü. Tek kişi olduğum için arkadaşlar şey olmadı yani. Abi nasıl olur lan? Aha gitti. Vay anasını. Kal öyle gari. Hayatta kalırım ben. He, gerizekalı. Arkadaşlar, lütfen videoma abone olun. Beğeni yapın. Oley, yeniyorum. Ben bu oyuna iyiyim arkadaşlar. Yeni indirmedim yani. Evet, kardeşimle oynamayı düşünüyorum ama kardeşim çok küçük. Mecbur oynayacağım ama böyle kalmayız ki. Vur, vur. Hop, hadi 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 hadi. Hop hop hop. Vur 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 vur. Hadi. Hop hop. Abi. Yenildim ya. Aslında sizin için bir daha oynuyorum. Oynuyorum. 3 level oynayacağım. Bak abi ya, niye yeniliyorum ya? Vur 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 vur. Abi ah be. Arkadaşlar, bir süre yüzümü görmeyeceksiniz. Her videomda uyuruyorum. Bir süre yüzümü görmeyeceksiniz. İlk videomda gördüğünüz zaman bir süre yüzümü görmeyeceksiniz arkadaşlar. Evet, geri öldürdüm. Hop öldü. Aa, ben öldüm zannettim. İyi la öldürdüm. Ha, şu reklamlar. O ne? Öldü. Abi adam gidiyor lan. Ha, öldürdüm. Sonunda.
Oh be. Bismillah, onun ses neydi ya arkadaşlar? Tablet sorunlu da. Şey, mesaj geliyor onun için. Geldi bir daha. Oley bu da. Oley. Ne abi? Abi yenildim lan. Aha yenildim. Gitti. Hadi bunu 5 levele çıkartalım. 5 levelde oynayacağım. Sizin için 5 levele çıkardım. İşim var. İşim var ama yapmayacağım. Sizin için. Abi yeniliyoruz. Ben yeniyorum. Abi adam çok karışık la. Ben yeniyor gibi adam yenerken ben yeniliyor gibi gözüküyor. Daha doğrusu ben yenerken adam yeniyor gibi bir şey oluyor. Ben şaşırıyorum. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Efendim bu son level kim yenecek? Hadi ben yeneceğim abi ya. Hop da gitti kafası. Aa bir tane daha oley. Son. Hadi. Aa yendim. Bum bum bum. Arkadaşlar bu oyunun galibi ben oldum. Evet. Videomu beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.